Diyorlar ki neden bu kadar hüzünlüsün? Neden bu kadar yorgunsun? Dudaklarının arasından çıkan sözler neden bu kadar acı? Diyemiyorum ki duygularımı çaldılar. Hatıralarımı, çocukluğumu, değer verdiğim ne varsa yakıp yıktılar. Mahkum edildim sessizliğe. Bir sevdiğim vardı, o da çekip gitti. Dostlarım desen bir bir ezip geçti. İçimde kırgınlığımı yaşayacak duygu bırakmadılar. Diyemiyorum işte. Öylece ölmeyi bekliyorum bir kenarda. Sanki çok yaşıyormuşum gibi. Ellerimi koydum paltomun içine. Hava soğuk, zemheri ayındayız. Sokak aralarında dolaşıyorum, bitkin ve yorgun. Duvara sırtını vermiş amcam dedi. Yüzün niye bu kadar solgun? Amca, sitemliyim. Bugün kaybettim. Hayatımı koydum, ağır geldi. Hayallerimi koydum, onu da çaldılar. Sızlıyor içim, diyemedim. Otur evlat, otur dedi. Sanki kaderi benimkiyle aynıydı. Kara bir defter çıkardı cebinden, bir şiir okudu en derinden. Ben yorgundum. Amcam sessiz. Dedi ki bak evlat, değer verdiğin ne varsa bir gün ya alırlar ya da yakarlar. Hayallerini çalarlar. Unutma ki anılarını ne alabilirler ne de yakabilirler. Seni ayakta tutan tek şey anılarındır. Kalktım, sessizce yürüdüm. Gözlerim yaşlı, içim kırık dökük. Amcam ise aklımda kalan tek dörtlük. Yürürken yaktım bir sigara, ellerim ayaz, yüreğim buz gibi, saçlarım olmuş beyaz. Hava karardı, vakit gece yarısı. Yorgundum. Gecelerde yazdığım şiirler geldi aklıma, oturdum. Yalnızlığımı en iyi anlayan sokak direğinin dibindeki banka. Uzandım.
Gözlerimi kapattım. Vefasızlıklar bir bir soğutuyordu içimi. Ayaklarımı kürtük bağlamıştı. Üzerimde beş santim kar. Anladım, bu dünya gelecekti bana dar. Beni üşüten kar değildi, o vicdansız yar. Diyorlar ki neyin var? Başıma toplanmış onca insan. Diyemiyorum öldüm. Sanki yaşarken ölü değilmiş gibi. Diyemiyorum. Armağan olsun.